Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Allah Teala sayemizi meşgul eylesin. Mamul mensuplardan devam ediyoruz. Yani nasb olarak okunması icap eden mamullerden devam ediyoruz. Mef'ullere odaklanmıştık. Geçen dersimizde mef'ulün fihi işledik. Şimdi ise nasip olursa mef'ulün leh konusunu göreceğiz. Mef'ulün li eclih de deniyor. Yani bir fiilin yapılma nedenini veya yapılmama nedenini, kendisi için yapılan mef'ulü izah ediyor bize. Bakalım daha ilmi bir tarif olarak ne diyecek bize? Mef'ulün leh bir fiil cümlesinde yer alan eylemin yapılma veya yapılmama nedenini açıklayan masdara mef'ulün leh adı verilir. Mef'ulün leh ögesinin mensupluğu esas alınmakla beraber key veya lam gibi sebep bildiren harf-i cerlerden birinin gelmesiyle mecrur olarak okunmaları da mümkündür. Yani mef'ul malum olduğu üzere nasb olarak gelir ama mef'ulün leh olduğundan dolayı başına harf-i cerden lam veya key de gelebilir. Bu durumda mecrur okunur fakat bu mef'ulün leh olmasına engel değildir. Kafamız karışmasın kıymetli kardeşlerim. Misale bakacak olursak, harf-i cerli ve harf-i cersiz kullanımlarına örnek olarak bakacak olursak, vakaftu ihtiramen lil üstazi. Vakaftu, ben durdum, ayakta durdum. Niye? İhtiramen lil üstazi, hocaya saygı göstermek için, hocaya hürmet için. Niye durdum? İhtiramen. İşte niye sorusunun cevabı bize daima mef'ulün lehi verecektir. Harf-i cerle nasıl kullanılır? E'adednel mefhume. Bu mefhumu biz hazırladık. Mefhum yani bir talebenin dersi dinleyip o dersten çıkarmış olduğu biz notlara mefhum diyoruz. A'dednel mefhume, bu mefhumu hazırladık. Niçin? Li ifadeti tullabi, talebelere faydalı olsun diye, talebelere faydalı olması için. Zaten burada niçin diye sormasak bile lam harfi cerinden mef'ulün lehin ne olduğu anlaşılıyor. İfade kelimesi her ne kadar mef'ulün leh olmuş olsa bile başındaki harfi cerden dolayı mecrur yani kesre olarak okunmuştur. Bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Mef'ulün leh harfi cersiz mensup olduğu vakitte üç türlü kullanılır demiş. Yani mef'ulün lehimiz harfi cersiz sade olarak geldiğinde üç şekilde karşımıza gelebilir. Cümle içerisinde üç türlü görebiliriz. Birincisi tenvinli olarak, yani evet tenvinli olarak kullanılabilir. Mesela rahimtu sagire şefkaten. Rahimtu acıdım, rahmet ettim, es-sagire küçüğe, küçük çocuğa rahmet ettim. Niye? Şefkaten, şefkat sebebiyle. Şefkatli olmak için. İşte burada mef'ulün leh tenvinli olarak gelmiştir. Veya muzaf olarak kullanılır. Yani bir muzafın ileyhe muzaf olarak gelebilir.
Bismillah ve la taktulu evladekum haşyete imlak. Bu bir ayettir. Çocuklarınızı öldürmeyin, evlatlarınızı öldürmeyin. Neden? Haşyete imlak, yokluk korkusu sebebiyle. Haşye burada mef'ulün lehtir ve imlak kelimesine efendim muzaf olmuştur. Niye öldürmeyin? Haşyete imlak. Korku sebebiyle, korku nedeniyle. Mef'ulün lehtir. Bu da muzaf olmuştur. Elif lamlı olarak da kullanılabilir. Harf-i cerle beraber kullanılması daha çoktur tabi. Elif lam geldiği zaman başına. La aq'udul cubne anil heyca. Korku sebebi la aq'udu el cubne anil heyca. Yani korku sebebiyle, korkaklıktan dolayı heyecadan, savaştan geri kalmam. Yani oturup durmam yerimde. El cubne burada mef'ulün lehtir. İmam Birgivi Hazretlerinin vermiş olduğu misale bakacak olursak, İ'mel, amel et, ameli salih işle. Neden? Taleben li merdatillahi teala. Allah Teala'nın rızasını gözetmek için amel et. Niçin? Taleben. Talep etmek için. Mef'ulün lehtir. Mef'ulün ma'aha bakacak olursak, mef'ulün ma'ah bir fiilin faili veya mef'ulü ile beraberlik bildiren ve başında ma'a beraberlik anlamındaki vav bulunan, beraberlik vavı bulunan, bununla birlikte anlam bakımından kendisinden önceki kısma atfı mümkün olmayan mensup isme mef'ulün ma'ah diyoruz. Bir daha okuyalım. Bir fiilin veya mef'ulü ile beraberlik bildiren ve başında ma'a anlamında beraberlik vavı bulunan ve bununla birlikte anlam bakımından kendisinden önceki kısmı atfı mümkün olmayan isme mef'ulün ma'ah diyoruz. Demek ki beraberlik anlamında gelen bu vav atıf vavı değil. Mesela sahaddiku vel fecra. Misalden daha iyi anlayacağız. Sahaddiku vel fecra. Şimdi motomot çevirirsek şöyle bir mana çıkar. Yani mef'ulün ma'hın ne olduğunu bilmeyen bir insan şöyle bir efendime söyleyeyim mana çıkartır. Sahaddiku horoz öttü vel fecra. Efendim sabah da öttü. Yani bunu sanki bir atasözü, bir deyim zanneder ve böyle bir mana verir. Halbuki böyle bir şey değildir. Buradaki vav atıf vavı değildir. Yani fecir kelimesi dik, horoz kelimesine bir atıf değildir. Burada maahlık yani birliktelik efendim mevcuttur. Ne demek yani? Sahaddiku vel fecra. Yani fecir ile beraber, sabah ile beraber horoz öttü.
Ma manasında, beraber manasında bir vav vardır. Ve bu vav geriye atfedilen vavlardan değildir. İşte mef'ulün ma'ah böyle olur kıymetli kardeşler. Sahaddiku vel fecra. Sabah ile beraber, fecir ile beraber horoz öttü. Yani burada parantez içerisinde burada fecir ötemeyeceğinden dolayı, yani sabah vakti ötemeyeceğinden dolayı fail olmaz ve buradaki vav atıf vavı olmaz kıymetli kardeşler. Not demiş. Vav-ı ma'iyye ile atıf harfi olan vav'ı birbirinden ayırt etmenin kestirme yolu şudur. Öyle değil mi? İkisi de vav. Ben bu vav'ı nasıl ayırt edeceğim diye soracak olursanız, şayet bu vav harfi kaldırılarak yerine emame, havle, beyne gibi bir mekan zarfı veya vakte, hine, zamane gibi bir zaman zarfı getirmek mümkünse, söz konusu harf atıf harfi değil, vav-ı maiyedir. Mesela sahaddiku vaktel fecri diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Sabah vakti horoz öttü diyebiliyorsak, mesela vakit kelimesini koydum oraya. O halde bu vav atıf vavı değil, vav-ı maiyyedir. Yani mef'ulün ma'ah olmakla sebep olan vav'dır. Misal. Sirtu ilel mescidi ve ezanil fecri. Sirtu ilel mescidi ve ezanil fecri. Yani sabah mescide yürüdüm ve sabah ezanına yürüdüm. Öyle bir mana olur mu? Olmaz. Ha, demek ki buradaki vav atıf vavı değil, maiyet vavı. Ne demek istiyor burada? Fecir ezanıyla beraber, yani sabah ezanıyla beraber mescide yürüdüm demek istiyor burada. Peki sağlaması nasıl yapıyoruz? Vav'ı kaldıralım. Yerine vakit kelimesini koyalım. Oluyor mu? Sirtu ilel mescidi vakte ezanil fecri. Mantıklı. O halde bunun da yine vav maiyet olduğu ortaya çıkmış oluyor. Bir başka misale bakacak olursak, Hadara Aliyun, Ali geldi ve gurube şemsi, ve güneşin batışı geldi. Olmaz. Güneşin batışı gelmez. Peki ne olacak bu? Şöyle olur. Hadara Aliyun ve gurube şemsi, yani güneşin batmasıyla beraber, buradaki vav, vav-ı maiyettir. Yani beraberlik manası katar. Güneşin batmasıyla beraber Ali geldi. Sağlamasını yapalım. Vav'ı kaldırıp yerine vakit kelimesini koyalım. Efendime söyleyeyim. Hadara Aliyun vakte gurubi şemsi mantıklı mı? Mantıklı. O halde bu mef'ulün lehtir. İmam Birgivi Hazretleri'nin vermiş olduğu misale bakalım. Yefnel malu, mal, mülk helak olur, fani olur, gider, kaybolur. Ve tebka, sen kalırsın. Ve amelek, amelinle beraber kalırsın. Evet.
Bir de hal vardır kıymetli kardeşler. Bu hali de bir sonraki derste işleyelim inşallah. Burayı bir sindirelim. Rabbim Teala sayemizi meşgul eylesin diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sallallahu Teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.